Yoksa namaz olmadan, ibadet olmadan, efendim KUR'AN okumadan, peygamberimizi örnek almadan, haramlara yönelerek İslam'dan uzak bir hayat yaşamak suretiyle cennet hayali boş bir hayaldir. Rabbimiz Celle Celaluhu günde beş defa bu ezan-ı Muhammedileri bizlere bir davet olarak göndermiş ise bu basit bir şey değil. Günde beş defa. Hani biz birisine deriz ki ya Ahmet şu işi yap dedik mesela çocuklarımızdan ya da iş yerimizde arkadaşlarımızdan. O yapmadı. Bir sefer yapmadı ya tekrar hatırlattı. Ya şunu yap. Yapmadı diyelim. Bu sefer kızmaya başladı. İkinci, üçüncü derken ya elli defa söyledim sana. Niye şunu yapmıyorsun diye. Böyle iki üç defa yapmayınca birisi nasıl rahatsız oluyor isek Allahu Teala günde beş defa her gün davet ediyor. E şimdi sabah gelmedi, öğle gelmedi, ikindi gelmedi, akşam gelmedi, yatsı gelmedi. E şimdi Allah'ın zoruna gitmez mi bu? Dolayısıyla ne yapacağız? Davete icabet edeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin bu ezan davetlerine icabet eden kullarından eylesin.